Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika marka bir oyun oynayacağız. Bu parkuru daha önce ben oynamıştım. Ben de videosunu çekmek istedim. Belki seversiniz dedim. O zaman kanalı videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Umarım çok seversiniz bu videoyu. O zaman iyi seyirler. Evet, başlayalım bakalım. Nasıl bir parkur? Zaten burada ilk başta ben bilgisayardan oynadığımda hep yanmıştım. İtekliyorlar bu arada. Ben sizi bir itekleyeceğim, göreceksiniz. Şaka, neyse uğraşmayalım. Evet arkadaşlar, burada bu lavları geçmeye çalışıyoruz. Yanmadan geçmeye çalışacağız derken yandım. Oğlum bu ne? Arkamdaki kişi ne kadar korkunç. Bu arada LGS'lerim vardı. Ondan dolayı çekemiyorum video. Atamıyorum ama hafta sonu elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Siz yeter ki abonelikten çıkmayı unutmayın. Çıkmayın sakın arkadaşlar. Üzülüyorum çünkü ben. Bu kadar emek veriyorum ama yani belki sevmiyor olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Burada yanıyoruz sürekli. Ya sinir oluyorum gerçekten. Herkes yanmaya başlıyor şu anda. Onları geçmeye çalışacağız biz de bugün. Oh be, geçtim. Evet, şimdi buradan durmadan çıkalım. Orada bu parkurda önemli olan şurada düşmeden arkadaşlar çıkmak. Aa, düşüyordum az kalsın. Wednesday parkur oynuyoruz zaten. Wednesday parkurunu bilenler vardır. En zoru da burası arkadaşlar. En zoru gerçi burası değil arkadaşlar. Asıl yeri göstereceğim, zor olan yeri. Ben hep orada yanıp durdum bilgisayarda oynarken ama burada da çok yandım. Ama bilmiyorum, yanar mıyız? Ben şuradan köşeden köşeden köşeden. Oh be. Böyle geçebilirsiniz arkadaşlar benim gibi, eğer çok ölüyorsanız mesela geçemiyorum diyorsanız benim tekniğimi kullanarak geçebilirsiniz. Burada da şu yerlere dokunmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü yerlere dokunduğunuzda ölüyorsunuz. İtekliyor bak. Ben seni bir iteklerim, görürsün. Ya hayır ya. Al kardeşim, mal mısın? Ah. Kızla iç içe girdik. Ah. Kız yüzünden öldüm. Allah kahretmesin. Lan! Pardon arkadaşlar, sinirden öyle dedim. Ah, sürekli videoda olduğumu unutuyorum ya. Hayır. O yüzden çocukları göre çekmiyorum bak. Bak kızım, seni döverim ha. Böyle saçını başını yolarım senin. Arkadaşlar.
Bak bilerek ölüyorum arkadaşlar. Ya! Üf! Git bak, itleyeceğim seni, git. Git buradan. Git. Pis kız. Ya no. Ne oldu? Hani? Arkadaşlar geliyor. Bakın beddua ediyorlar. Ben sürekli Hayır, tam da geçmiştim ya. Böyle bir şey olamaz. Kaç kere yandım. Uf. Yemin billah cinnet geçiriyorum şu anda arkadaşlar. Bu parkuru ben cinnet geçirerek bitirdim. Gerçi tabletten bile zor oynuyoruz şu anda. Bak bilerek bekliyor orada arkadaşlar itlemek için. Hadi 3, 2, 1. Oh be. Geçtim. Vallahi geçemeyeceğim sandım. Buraları da geçtim mi? Tamamdır arkadaşlar. Uf. Var ya. Aa, düşüyorum. Ölüyorum. Öldü. Manyak. Dalga geçersen böyle olur işte. Kim bilir orada ne beddualar ediyorlardır. Ben bu parkuru oynadığımda birileri küfür ediyordu arkadaşlar. Tam böyle açtım şöyle arkadaşlar. Bilgisayarda mesajlaşma chatini açtım. Orada birisi salak salak şeyler yazıyorlar arkadaşlar. Siz onlara bakmayın ya. Onlar küfür ediyorlar ama herkesin dilinde küfür var. Gerçekten benim böyle bazen dilime dolaşıyor şu küfür. Yani öyle küfürlü ortamlarda bulunduğunuzda tabii yani illa böyle şey yapıyorlar. Kötüler gibi. Ama siz kötüler gibi olmayın arkadaşlar. Çünkü yani hayatta insana tek yapmanız gereken şeylerden bir tanesi bir fakire yoksula zekat ve sadaka vermeniz gerekir. Arkadaşlar gerçekten tabii isteyen verir ama gerçekten yani bazı insanlar şöyle bir bakın. Mesela din dersini ben dinlerken çok fazla etkileniyorum, böyle beni etkiliyor. Ama yani mesela kötü insanlar mesela bizim başarmamızı istemiyorlar arkadaşlar. Benim bir tane videomda küfür etmişlerdi, hatırlıyorum. Lan demişler arkadaşlar. Ama asıl kendisi diyor ya, o lafları kendine söylüyor arkadaşlar. Gelip küfür ediyorsun ya, mesela bir Türk bir Türk kendine işte söyler ya, küfür eder ya, işte onu aslında kendine söylemiş oluyor arkadaşlar. Çünkü hiç küfür etmeye gerek yok. Neyse siz boş verin kötü insanları. Çünkü arkadaşlar kötü insanlar sizi her zaman kötü yöne doğru şey yapmaya çalışıyor. Sizin hiçbir şey başarmamanızı istiyorlar. Siz kötülere güvenmeyin. Mesela kötüler eğer düşünüyorsa, mesela diyelim ki mesela aman yoksulla falan falan, işte onlara güvenmeyin. Siz yine de yardımınızı yapın, bağışınızı yapın arkadaşlar.
Ben mesela yapıyorum arkadaşlar. Biz yapmıştık bir kere. Eşyalarımdan vermiştik. Giymediğim eşyalarım vardı. O yüzden yani siz de iyilik yapabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Bu parkurun çoğunu hatırlıyorum arkadaşlar. Aa, öldüm. Kız ikide bir aynı yerden geçiyor. Ölüyor arkadaşlar. Siyah bu arada burada. Evet arkadaşlar. Şuradan çıkmaya devam edelim. Uhu. Bakın mesela benim sınıftaki arkadaşlarımın çoğu kötü mesela. Namazlarıyla hava atıyorlar arkadaşlar. Namaz kılıyorum diye sen iyi mi sayılıyorsun yani? Hava atıyorsun yani. İnsan niye hava atar ki? Ben arkadaşlar küçükken namaz kılmayı çok özenirdim biliyor musunuz? Mesela gördüğüm zaman çok özeniyorum. Gerçekten arkadaşlar bir de ergenlik çağındayım ya ben şu anda arkadaşlar. Ergenlik çağı o kadar zor ki. Hem böyle kişisel bakımın, ondan sonra bilmem neyin işte bitmiyor. Bakın şu an gerçekten hastayım. Yani hastayım. Yani burnum da bayağı tıkalı yani. Burnumu silmek zorunda kalıyorum. O kadar kötü bir şey ki hastalık. Yani bildiğin sınıfça hasta olduk yani. Birinden birine, sonra en sonunda beni buldu hastalık. Yani ne bileyim bak şu az önce namaz dediğim konu var ya. Namazlarıyla hava atıyorlar arkadaşlar. Namazlarıyla hava atan insanlara güvenmeyin arkadaşlar. Onlar zaten hep kötü, hep kötü kötüsü olmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Zaten bakın ben mesela dün LGS'ye girdim. Yani mesela o kötü arkadaşlarımdan bir tanesi geldi, dedi ki iyiymiş yönü yapıyor arkadaşlar. O iyilik yapıyor da yani çok fazla yani kız mesela kopya çekti gibi şeyler söyledi. Arkadaşı sormuş işte o soran arkadaşı. İşte isim vermiyorum. O da yani kopya çekmiştir demiştir. Aslında benim yanımda kendi sınıfımdaydım. Ben normalde bizim kelebek sistemi oluyor. Yani karma oluyor. Karışık. Yani 8'ler arası karışık oluyoruz. Ama yani ben hiçbir zaman kopya çekmem arkadaşlar. Kopya da çekmedim. Çünkü ben dinde 2 yanlış çıkardım diye sen 3 yanlış çıkarmışsın diye ben sana laf mı atıyorum? Ben kopya çekmiş sayılmıyorum yani. 2 yanlış yani tabii çok kötü yanlış değil tabii. Tabii o kendisine baksın ilk önce. Yani o kim oluyor da benim yanlışımı sorguluyor acaba? Kopya çektiğimi sorguluyor. Asıl kendisi kopya çekti. Kopyacı arkadaşlar. Çünkü öyle bir kopyacı Hem kendi diyor hem de kendi kopyacı gidiyor. Neden karma? Sen sor diye karma kardeşim yani. Sen sor diye. Çünkü böyle benim gibi bir kıza yani annem yok diye arkadaşlar. Benim annem beni terk etti diye bilerek yapıyorlar arkadaşlar bunu bana. Ama onlara ödeteceğim bir sonrakinde. Ödeteceğim ben size. Öyle bir ödeteceğim ki. Arkadaşlar geliyor şu anda. Arkadaşlar ya hiçbir şeyi başaramamamı istiyorlar. Mesela benim 5 yanlış çıkarmamı bekliyorlar. Ama ben o yanlışı 5 yanlış değil. Yani asıl yanlışı, çok yanlışı kendi çıkarmış. Farkındaysak ilk önce gidip kendini sorgulasın orada. Benim gibi boş boş konu böyle benim gibi bir kıza yani niye böyle diyorsun? Yani ben üzülüyorum. Yengeç burçları çok kırılgan insan. Mesela ben yengeç burcu olduğum için çok hemen kırılırım yani. Hemen hüzünlenirim. Öyle bir mesela fakirlere falan da üzülüyorum arkadaşlar. Çünkü onların bir yuvası yok, bizim gibi bir hayatı yok. Ama onlar fakirlere neden yardım yapalım diyorlar yani. Ben olsam yani, ben onların yerinde olsam gerçekten bunu her zaman yaparım ve de yapıyorum zaten arkadaşlar. Siz onlara bakmayın, güvenmeyin. Zaten kötülere güvendiğinizde başınıza neler geliyor? Mesela işte kendini bir şey sanıyor. Kendini test çözüyor diye çok havalı sanıyor. Bazen kendisi öyle olsaydı başka bir sınıfa atlardı. Çünkü bizde sınıf atlama var mesela. Yani denemede 400 puan çıkaran B'ye, 500 puan çıkan A'ya, 300 çıkaran C'ye, 200 çıkaran D'ye düşüyor mesela. Öyle. Yani mesela kendisi neden D sınıfında acaba? Yani illa D sınıfında diye başarısız olmak zorunda mıyım yani ben? Ben ona soracağım ha. Hesap göstereceğim. Allah da belasını verir inşallah. Yani böyle insanların Allah belasını versin. Çünkü yazıklar olsun. Onca ben onlara o kadar eşya paylaştım. Bir de gele gele 5. sınıftan beri ben bu okula Gemlik Sınav Koleji'ne geldiğimden bu yana benim de kötü olmaya çalışıyorlar tabii, hemen kavga. Ya vallahi bu kızın saçını çekeceğim yani. Ben dayanamıyorum artık. Çünkü yani ya o gidecek, ben gitmem vallahi, o gidecek. Bak gerçekten ben hasta oldum diye 3 gün boyunca gelmedim diye bayağı hafta önce oldu. 2 hafta 3 hafta oldu mesela ben evde.
Evdeydim, hastaydım. Hatta beni okuldan gitti sanmışlar gerizekalılar. Yani ben niye okuldan gideyim kardeşim? Yani 8. sınıfta okul mu bırakılır? Çok saçma bir şey. Ben 8. sınıfı kaldığım yerden devam etmeye, liseyi de aynı yerde bitirmeye çalışacağım zaten. Umarım öyle olur. Allah nasip ederse. Allah da razı gelirse. Yani orada devam edeceğim. Kötülerle muhatap bile olmayın arkadaşlar. Kötü her zaman kötüdür. İyi her zaman iyidir. Mesela ben 8A'ya gitmiştim ben işte. O zaman denemedeyken yani bu denemeden önceki denemede 806 denemesinde ben gitmiştim. Tabii. Orada yanında bir kız oturuyordu. Benim bir anda öksürüğüm tuttu arkadaşlar. Çok kötü boğazıma kaçtı. Ya, yani gözümden yaş gelecek gibi oldu böyle. Gerçekten çok kötü oldum. Kız iyi misin dedi. Bak ya gerçekten böyle insan soran insanlara bayılıyorum yani. Neden? Çünkü yani ben öyle insan, iyi insan severim. Yani kötü insanlarla asla muhatap olmam. Çünkü kötü insanlarla muhatap olmam yasak benim. Büyük ihtimalle herkesin ailesi kötü insanlarla muhatap olma diyordur. Çünkü kötü insanla muhatap olursan onlar senin böyle yine aynı şekil kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. Yani mesela onlara ben yiyecek almıyorum diye. Ben kartım, yani biz okul kartı kullanıyoruz. Temas kullanıyoruz. Çünkü neden kullanıyoruz? Hani geçen sene korona biraz daha vardı ya, o yüzden arkadaşlar. Yani bir de benden kart istiyorlar yani. Yani paramın kaç kişi olarak, 3 kişi olarak bildiğin 93 lira kalmıştı paramda. Yani kartımda para. 93 liramı gitmişler. Ben sadece Deniz'e izin vermiştim. Deniz'i bilmezsiniz siz arkadaşlar. Kız o. Erkek sanmayın çünkü. Neyse boş verin, çok boş yaptım orada. Ama yani 93 lira mı niye harcarsın ki? Ben sana gidip hadi tamam. Yani onlar bana iyilik yaptılar bir kere arkadaşlar. Ama yani iyilik yaptı diye ben söylemeyecek mi sayılıyorum hocaya yani? Yani kendilerini hocaya ön görmeye çalışıyorlar. Ben hocaların gözünde çok güzel duruyormuşum. Yalan söylüyorlar arkadaşlar. Ben hocanın gözünde durmak için değil, dersi dinliyorum. Çünkü ders derste dinlenir. Çünkü hocayı dinlemezsen hoca yani kızar. Sonra ne olur? Biz oradaki LGS sınavını yapamayız. Zaten onlar yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Yok bilmem ne.
Salak salak deyip duruyor o kız da arkadaşlar. Gerizekalı, asıl kendisi salak ya. Kim oluyorsun sen peki yani? Sen kimsin acaba? Yani ben seni tanıyor muyum acaba? Yani benim eski ilkokulum böyle değildi yani. O kadar bana yiyecek bile getiriyorlardı arkadaşlar. İnsafsız değilim ben yani. Onlar insafsız. İçindeki kalp kötülük yani. Şeytana uymuşlar yani. Ben şeytana uymuyorum arkadaşlar. Çünkü şeytan, bazen şeytana güveniyoruz ya biz. Ben şeytana güvenmiyorum arkadaşlar. Siz de şeytana asla güvenmeyin. Çünkü şeytan sizi yanlış yöne götürüyor arkadaşlar. Yok. Ama mesela karşınıza bir yoksul fakir çıktı böyle arkadaşlar. Para istiyor diyelim ki. Yani ona yani yardım etmeden geçebilir miyiz? Ama mesela bizim paramız mesela yok arkadaşlar. Yani nazik bir şekilde yani paramız yok diyoruz ama yani siyah, şuradan siyahlara basalım hemen. Yani ben bu videoyu kötü amaçlı çekmedim. Eğlenelim istedim. Olsun. Öyle insanlarla muhatap yok. Muhatap olmayın zaten. Muhatap olduğunuz kişiler çok kötü kişiler yani. Ben bile muhatap olmuyorum yani onlarla. Çünkü muhatap olmam yasak. Zaten genellikle erkek arkadaşlarımla bile, erkek arkadaşlarım var okulda. Ama insan erkek arkadaşı olamaz diye bir kural yok. Hep kızlarla arkadaş olacağız diye bir kural yok. Yani ben istediğim kişiyle muhatap olurum yani. Onlar karışamaz. Neyse arkadaşlar, çok uzattım yani bu videoyu. Bu kadar konuşmamı da anlamışsınızdır. Çünkü bu insanlar bu videoyu izledikten sonra hiçbir şekilde abone olmuyor, like atmıyor ve paylaşmıyor arkadaşlar. Yorum da yapmıyorsunuz. Ve yani bunlar kötülüğe valla isteyen yorum yapar, ona karışmam bak. Like da atar isteyen. Ama bir tane şu like butonuna ve abone ol tuşuna bassanız ne olursunuz arkadaşlar, beni çok mutlu edersiniz. Yani umarım beni çok seviyorsunuz. Böyle, çünkü ben sizi zaten seviyorum. Asla bırakmam. Yani ben de karakterli birisi geldi.
Bakın şu kızın tipe bakın. New update coming soon. Arkadaş ben İngilizce biliyorum diye mesela yani İngilizce yazılısında bile benden kopya istiyorlar. Ama ben vermiyorum. Vermeyin. Bu kim ya? Git. Allah Allah. Muhatap olma. Neyse arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.